Arjantinli futbolcu Leandro Paredes'i Google'da arattık. Leandro Paredes istatistikleri, yeteneği ve golleri. Paredes kariyerinde çıktığı 334 maçta toplam 25 gol, 30 asistlik performans sergiledi. Son dünya şampiyonu Arjantin milli takımında forma giyen futbolcu toplamda 10 kupa kazandı. Leandro Paredes kimdir ve kaç yaşında? 29 Haziran 1994'te Arjantin'de doğan 29 yaşındaki Paredes profesyonel kariyerine 2010 yılında Boca Juniors'ta başladı. Daha sonra sırasıyla Chievo, Roma, Empoli, Zenit, Paris Saint-Germain ve Juventus'ta forma giydi. Leandro Paredes hangi takımda? Paris Saint-Germain'in futbolcusu Leandro Paredes 2022-23 sezonunu Juventus'ta kiralık olarak geçirdi. Leandro Paredes transfer ve Galatasaray. İtalyan basını Juventus'la kiralık sözleşmesi sona eren ve Paris Saint-Germain'e geri dönen 29 yaşındaki Arjantinli futbolcunun Galatasaray'la anlaşmaya vardığını yazdı. Leandro Paredes FIFA 23. Paredes'in FIFA 23 kartında reytingi 87, hızı 75, şutu 79, pası 87, driblingi 84, defansı 82 ve fiziksel yeterliliği 85 puanda. Leandro Paredes FM23. Paredes'in Football Manager 23 profilinde öne çıkan bazı özellikleri teknik, korner vuruşu, ilk dokunuş, pas ve dayanıklılıktır.